Bacaklarım tutmuyor. Bacaklarım tutmuyor. Bacaklarım tutmuyor.
Korkma, ölüm yok bunda.
Siktir ya. Ne yaptım ben, siktir ya.
Rüyada böyle olur. Bağırmak istersin ama sesin çıkmaz. Ama sen rüyada değilsin. Sakin ol.
Ya, ne yapıyorsun? Bak, bak evde değerli bir şey yok. İçeride cüzdanım var, orada 250 falan var, onu da al. Ya her şeyi al, bana dokunma yeter.
Sema Hanım saçmalama, ben hırsız değilim.
Ya bırak, kapama perdeleri.
Komşular çok yakın, şey sanmasınlar.
İlaç mı? İlaç mı koydun? İlaç koydun değil mi? İlaç koydun.
Sakin ol, anlatacağım.
Ya ne sakin olun. Ne sakin olun.
Sakin ol ablacığım, anlatacağım hepsini.
Ya ablası be. Manyak mısın sen?
Bağırma.
İlaç koydun değil mi? İlaç koydun.
İlaç koydum. Bir sus, bir dinle. İlaç koydum. Senin ilacın bu. Senin hastanede hademeye 200 lira verip aldım. İstesen de 1-2 saat kıpırdayamazsın. Nar falına mı bakmamı istiyorsun? Aşkım. Aşkın arıyor. Biraz bekleyecek.
Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Bak evde para mara yok, altında istiyorsan ara. Ne istiyorsan al git, bana dokunma yeter.
Paranın malının peşinde değilim. Kaç defa diyeceğim.
Ne istiyorsun o zaman, ben sana ne yaptım?
Bana bir şey yapmadın. Kızımla torunum. Olan onlara oldu.
Bak ben seni bugün ilk gördüm. Seni tanımıyorum. Ya kızından torunundan bana ne?
Benim bir yavrum var, kızım Selin. Hayatta tek evladım. Başka olamadı. Selin ilk çocuğumdu. Sonra bir şey oldu, başka çocuğum olmadı. Kızım tek kaldı. Yemedim, yedirdim. Giymedim, giydirdim. Üniversiteye bile gitti, muhasebeci oldu. İşi var, gücü var, kocası var. Hayatı mahalle kızlarına benzemez. Kendi hayatını kurdu. Kızımı ben büyüttüm. Temizliğe gittim zengin evlerine. O zaman böyle falmal da yok. Kıçımdan ter damladı bir kuru başıma. Dinle beni Doktor Sema. Aklını biraz buraya ver. Beni dinleyesin diye geldim buraya. Kızımın da bir tane yavrusu vardı. Menekşe. 2 aylık. 2 aylık bir taş bebek. Bir gece ateşi çıktı. Hastaneye götürdük. Yatırdılar. İğne yaptılar. Sabaha varmadan öldü. Kızımın kollarında kaskatı kesilip öldü. Daha hayatının başlangıcı...
Yeter! Yeter, bana bunlardan niye anlatıyorsun?
Dinle Doktor Sema Hanım. Menekşe senin servisinde öldü.
Benim ilgim yok. Haberim yok benim.
Bal gibi de haberim var. Kadın doğum şeysi. Sen o servisin şefi değil misin? Kızım tanıyor seni. Günler boyunca bu ne biçim doktor diye adını sayıkladı. Kahvene kattığım ilaç Menekşe'ye yapılan iğnenin aynısı. Koskoca kadını nasıl süründürüyor gördün. Ama sen kızım için rapor verdin. Annenin kusuru dedin. Bebeği havasız susuz bıraktı diye yazdın.
Ben yazmadım.
Yazdın. Bak. Altında imzam var.
Ben yazmadım.
Yazdın Doktor Sema. Benim kızım yavrusunu havasız susuz bırakır mı? Zavallı. O annenin kusuru lafını kaldıramadı. Bir kutu hap içti. Neyse ki yetiştik de kurtardık. Sonra bunalıma girdi. Ne yiyor ne içiyor. Yok, içmesine içiyor. Her gün gizli gizli ne bulursa içiyor. İşini bıraktı. Evini bıraktı, yanıma geldi. Kocasıyla konuşmuyor. Hiç kimseyle konuşmuyor.
Ben yazmadım.
Yazmadım. Ben yazmadım.
Kızımın hayatını mahvettin. Şimdi oturup yeni bir rapor yazacaksın Sema Hanım.
Ben Sema değilim.
Olayı anlatacak.
Sema değilim ben.
Altına da imzayı damgayı basacaksın. Kızımın şerefi kurtulacak, hayatı kurtulacak, aklı yerine gelecek.
Ben Sema değilim. Sema değilim ben. Bak kardeşim, bak ablacığım. Hikayeni dinledim. Çok üzüldüm, başın sağ olsun. Ama ben Sema değilim. Bak Sema. Sema bak bu kadın. Kadın Sema. Benim adım Deniz. Benim söylediğimle hiç alakam yok. Ayrıca bak Sema öyle yalan yere rapor mapor yazmaz. Ha, Sema namuslu bir kadın. Ben tanıyorum. İsmi var, tanınan bir doktor. Herkes sever, herkes sayar. Bak bir sürü yardım kampanyasına üye. Doğuya gider, şey yapar. Bedava bakar. Sema öyle cinayet falan.
Boşuna uğraşma Sema Hanım. Bu raporu sen yazdın. Şimdi en iyisi otur yenisini yaz, imzala.
Ne manyak mısın sen be? Ben Sema değilim diyorum. Ya sen...